Hadi iki lokma bir şey ye. Sabahtan beri midene bir lokma bile girmedi. Hadi. Züleyha. İçim kana alıyor. İstemezdim sana bunu yapmayı. Ama beni mecbur bıraktın. Senden, oğlumdan, yuvamdan asla vazgeçmem dedin. Sana inandım. Gerçekten inandım. Nihayet Züleyha beni seviyor dedim. O gece ilk defa şurada rahatça uyudum. Ama sen ne yaptın? Beni kandırdın. Eline geçen ilk fırsatta Yılmaz'a haber yolladın. Ben nasıl inanacağım sana artık? Hı? Nasıl güveneceğim? Hadi ye şunlardan biraz. Hadi lütfen.
Oğlumu getir bana.
Oğlumuz iyi Züleyha.
Oğlumu istiyorum.
Oğlumuzu mu istiyorsun?
Oğlumu istiyorum.
Oğlumuz.
Oğlumu.
Züleyha, Adnan bizim oğlumuz. İkimizin.
Tamam. Oğlumuzu istiyorum.
Ama yüzümü göreceksin Yaman Hanım. Sesimi duyacaksın. Acımı anlayacaksın. Ben acıma hep sahip çıktım. Acıma sadık kaldım ben. İstersen benim acımla senin acını çağıralım. Onlar konuşsun, biz susalım. Bakalım hangimizin acısı daha yaman çıkacak görelim. Görelim bakalım Yaman Hanım. Görelim.
Ah, ah. Allah'ın izniyle iyileşeceksin. Benim duam, kalbim, rızam hep seninle. Allah'a emanet ol.
Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben halime.
Sait.
Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben halime.
Sağ ol.
Sen sağ ol Fekeli ağam. Emrin olur.
Ben emretmem Sait.
Titrerim
Rica ederim.
mücrim gibi baktıkça istikbalime.
Sen de yaparsın.
Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime. Perdeyi vuslat çekilmiş, korkarım ikbalime. Perdeyi vuslat çekilmiş, korkarım ikbalime. Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime. Perdeyi vuslat Vuslat çekilmiş. Korkarım ikbalime, perdeyi vuslat çekilmiş. Korkarım ikbalime, titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime.